Merhaba, yine günlerden Fed. Fed'i konuşacağız. Fed'in açıklamalarına bakacağız ve faiz indirimi sürecinin nasıl ilerleyeceğini öngörebileceğimiz en azından açıklamalardan anlaşılabilir diye tahmin ediyoruz. Powell'ın açıklamalarına kadar piyasa tabii ki faiz indirimi olmayacağını biliyor ama Powell'ın açıklamaları bundan sonra neler olabileceğinin sinyalleri olacaktır. Piyasaya yine umut verecek mi ya da piyasaya faiz indirimi için belli bir tarih sinyali verebilecek mi birlikte takip edeceğiz. Ons altın dün itibariyle iki bin elli dolarlara doğru yaklaşıp satış geldi. Size dünkü videoda da anlattım. Burada iki bin elli üçün üzerine atabilmesi önemli. Atamadığı zaman her zamanki gibi aynı sahneyle karşılaşıp satışla karşılaşıyoruz. Piyasada şöyle bir durum var. Faiz indirimi gelecek. Birinci seçenek. İkincisi de savaşın devamı. Bu ikisi de altının yükselmesi için pozitif sonuçlar. Ters sonuçlarsa bunun ikisinin de gerçekleşmemesiyle karşımıza çıkar. Gram tarafında ise bin dokuz yüz seksen üçteyiz. Yine aynı noktanın üzerinde devam ediyoruz. Bakın bin dokuz yüz yetmiş olarak çizim grafikte anlattığım bir nokta var. Onun çevresinde dönüyoruz. Çok sert hareketlerle karşılaşmayacağımız bir süreç olarak devam edecek diye tahmin ediyorum. Burada altın espri saat ikide bir videosunu yayınlayacağım. Onu mutlaka izleyin. Altın espri videosunda da gelişmeleri takip edebilmeniz için altın espri shorts videoları yayınlıyorum biliyorsunuz. Bugün saat ikide bunu yayınlayacağım ve en azından oradaki çizim grafiklerden de piyasa öngörüsünü fark edebilirsiniz. Çünkü Borsa İstanbul yükselirken orada bir hamle beklemediğimi ifade etmiştim. yirmi üç yirmilere demir atmış durumda. Çok büyük hareketler de olmuyor. Gümüş tarafında ise yine yirmi üç buçuklara yaklaşıp satış geldi ama tabii ki satış da çok sert değil. Gümüşü çok anlatmaya değer hareketlerde de bulunmadığını ifade edelim. Gümüşün piyasada aslında yatırımcısına da para kaybettirdiğini net olarak görüyoruz. Bu elbette bir noktada tersine çevrilecektir ama o nokta daha ne kadar uzayacak birlikte onu takip etmeye devam edeceğiz.